Çocuklar biz Fatih Selim'in akülü arabalarına biniyoruz. Yusuf polis oldu. Fatih Selim de hırsız. Yusuf polis hırsız. Yusuf onu kovalayacak şimdi. Fatih Selim'i kovalayacak. Bas anneciğim. Gitmiyor mu? Aa neden? Fatih Selim bu neden gitmiyor teyzeciğim? Şimdi bas bakayım. Pili mi bitti? İnanmıyorum. Polis gidemiyor. Pili bitmiş. O zaman ne yap biliyor musun Yusuf? Kalk koşarak onu kovala. Sen kaç bakayım. Kaç bakayım çabuk. Yakalayacak seni kaç. Kaç kaç. Yusuf hemen yakalayalım anneciğim koştur. Koştur koştur koştur. Polis geliyor. Polis geliyor. Fatih Selim'i yakalamaya geliyor. Geliyor.
Gel. Gel.
Yakalandın.
Hapse gidiyorsun.
Hapse.
Gel. Gel. Gel.
Eyvah.
Silah atarım bak.
Kelepçe takar.
Gel.
Puf, puf yapıyor bak görüyor musun?
Gel.
Hemen hapis şurasıymış Yusuf. Bak hapis şurasıymış. Enes abin de hapiste neymiş biliyor musun? Hakimmiş. Aa yine kaçıyor.
Gelme.
Hırsız kaçıyor. Enes yakalayın hırsızı. Çabuk yakalayın.
Çabuk dur. Sana 30 sene ceza vereceğim.
Eyvah.
Ben de. Ben polisim aslında. Yok.
Sana iki yıl hapis cezası veriyorum.
Sana Evet.
İki yıl hapis mi?
Çabuk al.
On yıl hapis cezası veriyorum.
On yıl hapis mi?
Evet.
Hemen hapse atın onu. Hırsızlar hapse atılır. Acaba aa, arabanın anahtarını da almış hırsızı görüyor musunuz?
Gel git Aa, Gir bakalım içeri.
Arabayı kaçırmıştı anahtarını da almış.
Gel. İki yıl, iki yıl burada bekleyeceksin.
İki yıl mı?
Evet. Kilitledim kapıyı.
Sakın oradan kaçmasın. Sakın oradan kaçmasın.
Arabanın anahtarını bana ver. Hayır.
Aa, vermez ki.
Ver.
Vermez.
Ver.
Arabayı çaldı o çünkü.
Sana yoksa Pa pa. Yoksa sana üç sene yaparım. Sana yoksa sana beş, beş ay yaparım ben.
Üç sene diyor. Beş ay mı?
Otur.
Çok uzun ya. En çok Yusuf söyledi.
Pa pa pa. Ver onu.
Vermiyor anahtarı asla vermiyor.
Ay diyorum. O zaman ben arabanı
Aa polis de giriyor içeri. Alacak anahtarı. Polis Yusuf da içeri girdi.
Pa pa pa.
Aldı anahtarı hırsızın elinden polis. Aa burada hırsız ağlıyor. Anneciğim verelim bari ya. Ne yaptın Fatih Selim sen şimdi? Hırsız olarak anahtarı nereye gömüyor? Bir şeyler yapıyor. Anahtarı saklıyor.
Nereye kazmaya çalışıyor? Gel. Ver onu ver.
Anahtarla yeri kazıyor.
Ver.
Fatih Selim anahtarı saklaman lazım Fatih Selim.
Kapısı.
Anahtarı saklaman lazım.
Sana yoksa dört sene yaparım.
Ay anahtarı sakladı ama bizim gözümüzün önünde cebine soktuğu için biz gördük.
Evet. Neden böyle?
Nasıl bir saklamaktı bu yani? Nasıl bir saklamaktı? Biz gördük.
Geliyorum bak.
Geliyor bak.
Hayır. Çabuk ver anahtarını. Hayır.
Polis geliyor. Polis seni yakalarsa. Vermiyor ya, vermiyor.
Tamam ne de olsa ne de olsa araba senin uzaktan.
Eyvah vermiyor. Kimseye vermiyor. Fatih Selim, gel şimdi seninle anahtarı saklayalım. Nereye saklasak acaba? Ama kesinlikle polisin bulmaması gerekiyor. Heh, at oraya, at oradan içeri. At oradan içeri. Polis görüyor mu ama? Ya görüyorsa?
Aa, polis burada görüyormuş ki. Atmadın değil mi oraya? Atmadın değil mi? E polisler çünkü hep tetikte olur, hep izlerler. Bak burada da hakim izliyor. İkisi de izliyor. O zaman Fatih Selim ne yapalım biz biliyor musun?
Dur orada. Çabuk gel.
Hapiste kalalım.
Hiçbir yere kalamazsın.
En iyisi hapiste kalalım. Yapacak bir şey yok.
Sana beş sene hapis.
Evet Fatih Selim hapse girdi. Anahtar da onunla beraber kaldı. Ne yapalım yapacak bir şey yok. Vermiyor çünkü. O yüzden biz bu videoyu burada bitirelim. Çünkü anahtarı vermiyor. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.